Akciğer bilinci diğer canlılarla olan iletişimin kalitesini ifade eder. Yani insanları, hayvanları, doğayı her haliyle olduğu gibi kabul edebilme akciğer dokusunun işlevidir. Adillik, canlılık, teslimiyet ve tevekkül yüksek erdemlerdir. Bilinç düzeyinin azalmasıyla içerleme, alınganlık, kırılganlık, üzüntü ve keder duyguları açığa çıkar. Hani deriz ya, üzüntüsünden ve kederinden verem oldu. İşte böyle bir şey. Ayrıca meridyenin geçtiği işte göğüs ön yüzünden başlar, tüm koldan baş parmağa yayılır. O bölgelerde yakınmalar, ağrı ortaya çıkabilir. Omuz ağrısı, dirsek ağrısı, baş parmakta ağrı, uyuşmalar, akciğer dokusuyla ilgili şikayetler, nefes darlığı olabilir, öksürük olabilir. Ayrıca gırtlak bölgesinde, burunda akıntı, nezle, alerji, bunlar hep akciğer bilinciyle ilgilidir. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.